Hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü bir kitap alışveriş videosu. O zaman çok beklemeden videomuza geçelim. Arkadaşlar bu videomda uzun zamandır almak isteyip de bir türlü almadığım ve baskısını bulamadığım için alamadığım kitapları aldım. Herhangi bir internet sitesinden değil, buradaki bir mağazadan aldım diyebilirim kitaplarımı. İlk olarak göstereceğim kitabım, aldığım ilk kitabım Agatha Christie'den 10 Küçük Zenci. Biliyorsunuz Altın Kitaplar kitabın ismini değiştirdi ve 10 kişiydiler yaptı. Neden böyle saçma bir şey yaptıklarını asla anlayamıyorum. Çünkü kitabın orijinal adı 10 Küçük Zenci ve yani zenci kelimesinin hakaret anlamı taşıdığından dolayı ismini değiştirdiklerini söylüyorlar ama içeriğindeki kitap kelimeleri de mi değiştirdiler kitabın? Çok merak ediyorum. O yüzden ben de bu yeni baskıyı değil de, yani bu da yine 2021 galiba ismini değiştirmeden hemen önceki bastıkları baskı. Bunu almak istedim. Yani kitaplığımda bunun bulunmasını istedim. Çünkü kitabın orijinal adı bu. Ve değiştirdikleri ismiyle olan, yani 10 kişiydiler adındaki kitabı sevemedim açıkçası. Çünkü saçma geldi bana. O yüzden bu kitabı almak istedim. Bakalım Agatha Christie'den okuyacağım ilk kitap ve çok merak ediyorum. Onun dışında hemen sıradaki kitabıma geçeyim. Bu da yine Genç Timaş'tan bir kitap. Kiraz Ağacı ile Aramızdaki Mesafe. Bu kitabı zaten almak istiyordum ama bir türlü fırsat olmuyordu. Hani internetten alışveriş yaparken de sepete ekle çıkar, ekle çıkar falan oluyordu sürekli. Dedim artık alayım. Uygun fiyatı da bulmuşken aldım kitabı. Çok merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Hep birlikte göreceğiz. Yani muhtemelen bu aldığım kitapların %90'ını Mart ayında okuyacağım. Bakalım nasıl olacak. Hep birlikte göreceğiz. Yani detaylı yorumlarını da girerim muhtemelen Mart ayında. Bakalım, merak ediyorum nasıl olacak. Çok fazla bakalım dedi. Ve diğer bir kitabımda uzun zamandır aslında başlamak istediğim, okumak istediğim yazarlardan bir tanesi Umberto Eco'nun bir kitabı. 5 Ahlak Yazısı. Yani gerçekten çok merak ediyorum. Başlamak isteyip de başlayamadığım bir yazar olduğu zaman ve onun bir kitabını uygun fiyata bulduğum zaman gerçekten çok seviniyorum. Çünkü kitap zaten hem ince bir kitap, şöyle göstereyim. Hem de bilmiyorum, bu kitapla başlamak istedim. Şu elmayı gördüğüm zaman aklıma gelen 3 şey. Bir, Alacakaranlık. 2, Aşk-ı Memnu. Üçüncüsü şu an Yasak Elma. Bu üçü geliyor aklıma. Bir de ahlakla ilgili şeyler var ya. Bakalım, merak ediyorum. Nasıl bir kitap olacağını çok merak ediyorum. Yazara başlamak için <laughs> doğru mu değil mi onu da bilmiyorum. Şöyle de bir ayrıcı çıkıyor içinden. Bu arada kitap Can Yayınları'nın kitabı, biliyorsunuz zaten Umberto Eco'yu.
Basan Yayınevi, Can Yayınları. Konuşurken yoruluyorum. Çok yoruluyorum. Nedenini hiçbir şekilde bilmiyorum. Diğer kitabım bir çizgi roman. Biliyorsunuz ilk çizgi romanımı Ocak ayında okumuştum. Yani hiç çizgi roman okumamıştım ona kadar. Ve şu an ikinci çizgi romanımı almış bulunmaktayım. Aslında bu okuduğum bir kitabın çizgi romanı. Ben daha önceden okumuştum ama şu an kitaplığımda bulunmayan bir kitabın çizgi romanı. Ray Bradbury'den Fahrenheit 451, Epsilon Yayınları'nın baskısı. Çok merak ediyorum. Yani gerçekten kapak tasarımı falan çok güzel görünüyor. Arka kapak da keza öyle. İçini göstereceğim. Kendime çevirip gösteriyorum. Şöyle. Yani içerik olarak da güzel gibi duruyor. Merak ediyorum bunu. Yani çok kalın değil zaten. İnce bir çizgi roman kaç sayfaymış? Hemen bakıyorum. Bakamıyorum. Neden sayfa sayısı yazmıyordu? Bakamıyorum arkadaşlar. Sayfa sayısı yok. <laughs> Sayfa sayısı basmamışlar. Yani neden böyle? Neden sayfa sayısı yok? Allah Allah. Şurayı kıvırmışım da onu düzelteceğim diye uğraşıyorum. Videoda uğraştığım şeye bakın ama hiç sevmem. Kalksana kız. Heh. Kalktı. Düzelttim. Tamamdır. Artık rahatlayabilirim. Dördüncü kitabımda Fahrenheit 451'in çizgi romanı, bakalım ikinci çizgi romanım olacak ve Ray Bradbury'nin ön sözüyle diyor. Tim Hamilton'ın uyarlamasıymış. Çok merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak ve asıl en heyecanlı olduğum nokta neresi biliyor musunuz? Hani ben Aralık ayında 2021 hedeflerim diye bir video yayınlamıştım ve o hedeflerimden biri de okumak istediğim serileri tamamlayıp okuyabilmekti. Tamamlayamadığım bir seri vardı elimde ve ben sonunda o seriyi tamamladım. Şöyle göstermeden koyabilecek miyim şuraya? Hangi seri? Tahmin edebiliyor musunuz? Gösteriyorum. Narnia serisi. Artık Narnia serisine başlayabileceğim. Bende olan kitaplar 3, 4, 5 ve 6. kitaplar. Şu 4 kitabı vardı. Hatta bakın kitaplar sarardı yani. Şunlar sararmaya başladı artık. O kadar bulamıyordum baskısını hiçbir yerde. Artık bulduğuma göre başlayabilirim. İlk olarak birinci kitabımız Büyücünün Yeğeni. İkinci kitabımız Aslan Cadı ve Dolap. Şöyle koyayım. Buradan sonrası karıştı bir saniye. <laughs> Üçüncü kitabımız At ve Çocuk. Şöyle çok yaklaştırıyorum biliyorum ama. Dördüncü kitabımız Prens Caspian mı? Caspian. Prens Caspian. Umarım doğru söylüyorumdur. Beşinci kitabımız Şafak Yıldızı'nın Yolculuğu. Kapağı muhteşem bu arada. Çok güzel. Altıncı kitabımız Gümüş Sandalye. Sanırım serinin en kalın kitabı bu. Ve yedinci son kitabımız Son Savaş. Seriyi artık tamamladığıma göre diyorum ki Mart ayında okuyayım seriyi. Bir aksilik çıkmazsa inşallah. Bakalım nasıl olacak. Benimle birlikte Narnia serisini okumak isterseniz bana Instagram'dan ulaşın, beraber okuyalım. Hatta belki bir hashtag de yapabilirim. Read of the Book'la okuyoruz gibisinden. Bakalım. Instagram'dan duyururum zaten. Unutmazsam. <laughs> Yoğunluktan her şeyi unutuyorum. Gerçekten hiç ya kitap okumaya bile doğru düzgün zamanım kalmıyor. Bu 7 kitabı da tamamladım. Çok mutluyum şu an ve aldığım tüm kitapları şöyle göstereyim. Narnia serisini tamamıyla göstereceğim şöyle. Gösteriyorum. Evet, Agatha Christie'nin 10 Küçük Zenci, Kiraz Ağacı ile Aramızdaki Mesafe, 5 Ahlak Yazısı, Fahrenheit 451'in çizgi romanı ve Narnia serisinin 1, 2 ve 7. kitabını aldım. Toplamda 7 kitabımı tamamladım ve benim aldığımda sanıyorum ki 7 kitap. Evet, 7 tane kitap almışım ben. Çok güzel, çok güzel. Artık <gasps> düşürüyordum. Bu kitapları okumaya başlayabilirim, geçebilirim. Geçemem çünkü bu ayı bitirmem gerekiyor. Bu ay okuyacağım çok fazla kitap var ve sürekli masayı salladığım için telefon sallanıyor. Kusura bakmayın bundan dolayı. Yani inşallah bu videoyu bugün editleyip yetiştirip atabilirim. Bilmiyorum. Her şeyin bir muamma bu aralar. Yani asla yetişemiyorum hiçbir şeye. Neyse, videoyu da çok uzatmayayım ki editlemem uzun sürmesin ve ben bu videoyu bugün atabileyim. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.